Hadi koş oğlum. Bak orada oyun alanı var. Babacığım gel bak burada atlara bak gel. Bak bak bak. Bak atlara bak. Katayım mı seni oraya? Katayım mı? Hadi gel dur seni katayım. Korktun mu sen bundan ya? Bak ne güzel dönüyor bunlar. Tamam gel burada basket oynayalım gel. Gel. Hadi at bakalım. Ömer. Bak burada basket var. Hadi bunu içine at oraya. Atacaksın mı? Gel. Gel bak bak. Dönüyor onlar. Hadi at onlara. Al orada bir sürü top var. Hadi atamadın. Hadi az kaldı. Bir tane gidiyor hadi. Bir tane basket at. Oo aferin sana. Bir tane daha. Hani atamadın ama. Az kaldı hadi. Bak bir tane attın sadece. Ben de atayım mı? Bak bak Ömer bak. Bak hoppa bak attım ben, gördün mü? Hadi sen de at. Hadi sen de at. Ömer. Bak toplar geldi oradan. Hadi oynayın ikiniz birlikte atın. Aa, Ömer nereye atıyorsun sen? Hadi gel. Ömer. Bak arkadaş basket atıyor, sen de at. Atmayacaksın mı? Ömer bak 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 abi nasıl biniyor bak. Bak gördün mü? Hadi gel sen de bin. Bak arkadaş da geldi, o da atacak. Hadi atın birlikte. Hani atamadınız ama. Hadi atın bakalım. Ömer basket at hadi. Aferin bak girdi gördün mü? Start'a mı basıyorsun Ömer? Hadi bir tane daha oynayın bakalım. Evet bak tren gidiyor oradan. Ömer gel. Gel bak trene bakalım gel.
Bak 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 böyle.
Yavaş yavaş. Ömer bu tarafa gel. Bak arkadaş basket atıyor Ömer. Babacığım nereye tırmanıyorsun? Orada bir şey yok ki. Hadi gel. Ömer. Hani sen onu atamadın. Aferin sana, bak girdi, gördün mü? Hadi bir daha at. Aferin, bak bir tane daha attı. Bak buraya basacaksınız. Bak burada start var. Hadi başladı bak. Tamam, bunun süresi bitmiş o zaman. Ömer süresi bitmiş onun. Gel bak bunlara binelim mi Ömer? Ömer bunlara binelim mi? Hadi sen de bu tarafa gel Ömer. Sen de bu tarafa gel. Sen de bu tarafa gel, oynayın bakalım. Hani bunların topları yok mu? Ömer bak böyle çevireceğim bunu. Ömer. Babacığım buna binecek mi? Bak bunlar ne güzel dönüyor bu atlar. Binecek mi babacığım? Hadi gidelim oğlum. Koş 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 koş. He? Bak bu da robot, gördün mü Ömer? Bak Ömer robot adama bak. Hadi gel. Nereye çıkıyorsun? Hadi gidelim. Hadi bakalım. Hadi dışarı çıkalım.